Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tinkercad'de nasıl ev bahçesi ve ev yapılır onu göstereceğim. İlk önce yeni tasarım oluştura basıyoruz. Böyle bir ekran çıkacak karşımıza. Geldi ekranımız. Şimdi evimizin içini yapmak istiyorsanız o size bağlı. Ben evin içini yapmak istemiyorum. Direktmen evi yapacağım. Yanına bahçesini yapacağım. Bunu biraz yükseltelim. Ev görünümü yapabilirsiniz siz. İstediğiniz çatı şeklinde koyabilirsiniz. Ben normal Tinkercad'deki çatıyı kullanıyorum. Bunu Türkçe diline çevirirseniz daha iyi olur. Tavsiye ederim. Bakayım. Tamam. Tamam. Şuna tıkla. Tamam. Şimdi üste çıkalım. Çatısını biraz düzenleme yapacağım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi diyeceksiniz bunun kapısı nerede? Nereden gireceğiz? Çatı güzel olmadı. Tamam, çatıyı tekrardan seçip düzeltebiliriz. Tamam. Çatıyı yaptım. Sıra geldi kapısını yapmaya. Tamam. Kapısını yapmak için arkadaşlar normal bir tane şey değil de şöyle bir şey yapacağız. Ev kayıyor ikide bir. Tamam. Kapısını yapmak için ilk önce bir siz yuvarlak mı istiyorsunuz? Tamam, yuvarlak yapalım. Bu kapı biraz buna büyük geldi. İndir indir indir. Tamam. Şimdi gel. Şuradan da çek. Tamam. Böyle oldu. Diyeceksiniz bu böyle burada kaldı. Ne işe yarayacak? Şimdi geldik asıl yere. Bunun üzerine tıklıyorsunuz mouse'unuza. Bunu gruplaştır diyoruz. Ve bakın içi açıldı. Kapı gibi oldu. Siz isterseniz içini de boşaltabilirsiniz. Ben içini boşaltacağım. Şimdi içine girmemiz lazım. Kutuyu alıyorum. Tamam. İnşallah olmuştur.
Ne? Kocaman bir delik açılmış. Tamam, bunu koyduk. Sıra yan tarafına geldi. Koydum. Şuraya da bir tane kutu koyalım. Koydum. Tamam. Şimdi üstüne çıkabiliriz. Gene aynısı. Gruplaştır. Şimdi bakalım. Bakın güzelce oldu. Tam bir ev gibi. Şimdi bahçesini yapalım. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Siz ayrıntıya da girebilirsiniz. Şöyle. Bunu yapmanın en basit yolu, eğer bir şeyi aynı şeyde istiyorsanız ilk önce kopyalayıp yapıştırmanız gerek aynısından eğer istiyorsanız. Geldik, açtık bunu. Bu kopyala, yapıştırım varmış benim. Neymiş bu? Üçgen. Allah Allah. Neyse, bunun üzerine tıklayalım. Kopyala, yapıştır. Şimdi yanındakini alıyoruz. Evet, oldu. Bakın. Kopyala yapıştır yaparak tam 90 derece olması lazım. Yoksa yamuk olur. Neyse, benimki 89 oldu. Siz düzeltirsiniz. Ama genelde bakın yamuk gözüktü. Fark ettiniz mi? Evet, yamuk gözüktü. Heh, tamam. Tamam, oldu. Bahçenin tarafını yaptık. Siz daha uzun istiyorsanız yapıştır, yapıştır. İki tane yapıştırdım ben. Daha uzun istiyorum çünkü. Daha güzel olsun istiyorum. Şöyle koysam yeter. Buraya araba park edersiniz vesaire vesaire. Tamam. Üstüne geliyoruz gene aynısı gibi. Yok, olmadı. Tamam. Gel. Gruplandır. Oldu. Siz isterseniz şu taban çalışma düzlemi deniyor ona. Izgara diye okunuyor. Burayı isterseniz büyütebilirsiniz. Şurada altta ızgarayı tuttur var.
Izgarayı düzelte de basın. Bakın, genişliği buradan ayarlıyorsunuz. Uzunluğu buradan ayarlıyorsunuz. Milim, milimetre, siz inç, tuğla, onun gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev ve bahçesini yaptık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.